Kurkuminin bir kilosu iki yüz elli üç yüz dolar, dört yüz dolar saflığına göre. Zerdeçaldaki kurkumini çözeltiye geçirmek çok zor. Çözeltiye geçirseniz de en önemli problem bağırsaktan emilimi yok. Yani e, belki e, çok uzak doğunun insanları binlerce yıldan beri bu baharatı kullandıkları için onların bağırsaklarından geçme özelliği bizden çok yüksek. Çünkü onların bağırsaklarının binlerce yıldır alışmış, artık onu geçirgen hale gelmiş. Ama e, Batı toplumunun e, ta bu, bu tür baharatlarla işte son yüz yılda belki tanışan Batı toplumunun e, bağırsaklarından kurkumin geçme. Bu, bu çalışmalar çok fazla var. Geçmiyor. Beni heyecanla aradılar yani bir gün. beş altı ay geçti. Muazzam bir sonuç elde ettik. Herkes nasıldı, mutluydu. Yani belki hani dünyanın en önemli maddesini üretmişler gibi. Çok toplantılar yaptık onlarla. Hocalar, işte onkologlar vardı. İlaç üretelim, ilaca sokalım falan ama bir ilaca sokmak on on beş sene. Kemoterapi hücre katilidir. Kanser hücresini öldürürken onun belki yüzlerce kat sağlıklı hücreleri de öldürüyor. O da insanı e, hani belki biraz e, kemoterapi kanser hücreleri öldürmekte etkili oluyor ama bütün insan hayatının dengesini bozuyor. Hiç kemoterapi alan insan görüyorsanız etrafınızda neredeyse yaşamıyor yani. O kürü alırken inanılmaz bir asidik çıkış oluyor. Kan pH'ları yedi otuz beşin altına düşmeye başlıyor. İşin enteresan tarafı kimse de o kan pH'larını ölçmüyor. Kan pH'i yedi otuz beşin altına düşerse vücut iflas ediyor demektir. O kan pH'ini yükselteceksiniz başka bir yol. Yani yedi otuz beş yedi kırk beş aralığında olacak. Bütün literatür bunu söyler. İnsan kan pH'i yedi otuz beş yedi kırk beş aralığının dışında çok tehlikelidir. Kan pH'i yani. Çünkü ama onu yapmıyorlar. Ben hani çok yere soruyorum ya hani bir kanser hastası kemoterapi alırken şey yapıyor musunuz diye. E, asidine bakıyor musunuz kanın diye. Çok bakılmıyor yani. Oysa vücut müthiş asit üretiyor. Asidoza gidiyor yani. Kemoterapi hücre katilidir. Kanser hücresini öldürürken onun belki yüzlerce kat sağlıklı hücreleri de öldürüyor. İnanın bak bu bilgiyle söylüyorum ve herkesin karşısında söylerim. Kemo, bentonit vermeyen doktor var ya bu işi hiç bilmiyor demektir. Bir kere öğrenseler ya.